Görme engelliler için iPhone. Dijital dünyayı keşfedin. Görme Engelli'nin Apple Dünyası. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edip beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.
Merhaba, Görme Engelli'nin Apple Dünyası'nın sevgili takipçileri. Bugün yine sizinle bir oyunla birlikteyim. Bu da beyin geliştirici bir oyun, çengel bulmaca. Şimdi uygulamamıza girelim.
Çengel.
Evet, çengele girdik.
Çengel. Ses efektleri. Anahtar düğme. Açık. Çengel. 13.068 altın. Düğme. Günlük hediye. Düğme. Ses efektleri. Anahtar. Ses efektleri. Anahtar düğme. Açık.
Şimdi ses efektleri anahtar düğme açık diyor. Burada mesela doğru bildiniz, yanlış bildiniz, oradaki ses efektleri var. Onlar açık bende. Zaten açık olması daha iyi. Yani belli oluyor yanlış ya da doğru oldu. Gerçi voice over'da söylüyor da yine de açık bende.
Günlük hediye. Düğme.
Günlük hediye diye bir şey var burada. Altın veriyor. 9 tane kutu var. Onlardan birini seçiyorsunuz. Altın veriyor. Şimdi bakayım ne kadar varmış benim altın.
13.068 altın. Düğme.
13.068 altınım varmış. Bu altınlar ne işe yarıyor? Bu altınlar mesela bir kelimeyi bilemediniz. O kelimeyi bulmanıza yarıyor. Onu yaptığınızda altınlarınızı kullanıyorsunuz. Şimdi onu da anlatacağım.
Oyna. Düğme. Kolay bir paket. Günlük mini 8 Mart Cuma. Düğme. Çengel. Başlık. Günlük mini 8 Mart Cuma. Düğme. Kolay bir paketindeki 30 bulmacadan 3. bulmacaya devam et. Düğme. Oyna. Düğme. Ayarlar. Düğme. Ayarlar. Düğme. Oyun. Günlük mini. Çengel. Başlık. 13.068 altın. Düğme. Çengel. Başlık. 13. Günlük hediye. Düğme.
Şimdi günlük hediyeyi tıklıyorum. Böyle bir değişik bir ses gelecek.
Günlük hediye. Başlık.
Evet, böyle bir ses.
Günlük hediye. Başlık. Birinci kart. Düğme.
Şimdi birinci kart.
İkinci kart. Düğme. Üçüncü kart. Düğme. Dördüncü kart. Düğme. Beşinci kart. Düğme. Altıncı kart. Düğme. Yedinci kart. Düğme. Sekizinci kart. Düğme. Dokuzuncu kart. Düğme.
9 tane kart var.
Sekizinci kart. Düğme. Dokuzuncu kart. Düğme.
Evet, şimdi bunlardan birini seçeceğiz. Bakalım kaç altın kazanacağım.
Sekizinci kart. Yedinci. Altıncı kart. Beşinci kart. Düğme.
Beşinciye basıyorum.
Beşinci kart. 15 altın kazandınız. Hediye alabilir veya beşinci kart. 15 altın.
Evet.
Tamam. Düğme.
Tamam geliyor. 15 altın kazanmışım. Bir daha sağa gidince ikinciyi aç diyor.
İkinci yaş. Düğme.
Eğer bu ikinciyi açarsam reklam geliyor. İşte bir şeyin tanıtımı geliyor. Ondan da çıkması zor oluyor. Eskiden yapıyordum. Şimdi yapmıyorum onu artık. Tamam diyorum.
Tamam. Düğme.
Böyle bir ses oluyor tamam deyince.
Günlük hediye. Başlık.
Şimdi şeye bakacağız.
Toplam 15 altın kazandınız. Tüm kartlar gösteriliyor.
Evet, 15 altın kazandınız. Tüm kartlar gösteriyor. Bakalım öbür kutularda ne varmış.
6. kart, 4. 3, 2, 1. kart, 25 altın.
Evet, 25 altın. Kaçırdım bunu.
2. kart, 10 altın.
10, 15, 4.
3. kart, 15 altın. 4. kart, 15 altın.
kart 15, 6.
6. kart, 10 altın.
kart 10 altın, 7.
7. kart, 10 altın.
kart 10 altın, 10'da da 10 altın, 10 altın.
8. kart, 10 altın. 9. kart, 10 altın.
15 kazanmışım. Bir tek bir 20'yi kaçırmışım.
Kapat. Düğme.
Kapatıyorum. Kapat var 9'un yanında.
Ses efektleri. Anahtar düğme. Açık. 13.083 altın. Düğme. Çengel. Başlık.
Bu 13.083 altın oldu.
13.083 altın. Düğme.
Buna girdiğimde de altınların paralarını söylüyor. Bir girelim.
2 misli altın. 3 dolar ve 99 sent. Düğme.
Evet, 2 misli altın 3 dolar 80 10,
13.083 altın. 2 misli altın. 3 dolar ve 99 sent. Düğme.
3 dolar 99 sent.
250 altın. 0 dolar ve 99 sent. Düğme. 250 altın. 0 dolar ve 99 sent. Düğme.
0 dolar 99 centmiş bu da.
550 altın. 1 dolar ve 99 sent. Düğme.
1 dolar, evet.
1200 altın. 3 dolar ve 99 sent.
Bunlar söylüyor.
Düğme.
Geri geliyorum.
Ses kaydı. Ses kaydı sürüyor. Ses kaydı sürüyor. Ses kaydı sürüyor. Ses kaydı. 5, 2, 2, 10, 10, 13, 13, 13, 13, 13, 13.080, 13, 13, 13.083 altın. 2 misli altın. 3 dolar ve 99 sent. 13, 13.080, 13.083 altın. 13.083, 2, 2, 5, 1, 2, 2, iptal, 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 düğme.
İptale bastım.
Kolay bir paketindeki 30 bulmacadan 3. bulmacaya günlük mini 8 Mart Cuma, düğme. Çengel, başlık. Günlük mini 8 Mart Cuma, düğme.
Şimdi her gün günlük mini diye bir küçük bulmaca veriyor. 4, 5 ve 6. 6, pek 6 olmuyor. 4 ve 5 harften oluşan bulmacalar veriyor. Şimdi giriyorum bu günlük miniye.
Çengel, günlük mini 8 Mart Cuma, düğme. Devre arası, düğme. İstatistikler, devre arası, düğme.
Devre arası diye bir şey var burada. Bunu tıklıyorum en solda.
İstatistikler, düğme. Devre arası, düğme.
İstatistikler diyor. Ondan sonra basıyorum.
Devre arası. 4 harf, hikaye.
4 harf dikeymiş. Bu dikeymiş. 4 harfmiş.
Boş. 4 harf, boş, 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 boş. 4 harf, hikaye. Devre arası.
Devre arası.
Boş, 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 boş.
4 boş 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 boş, yani 4'ü de boş, yani hiçbir harf yok.
Tamam, düğme.
Tamam var. Sağa gidiyorum.
İpucu, düğme.
İpucu var. Şimdi bu ipucuna bir girelim. Bu altınlarla ilgili, işte altınları nasıl kullandığımızla ilgili.
Bilgilendirme, 13.083 altın, düğme.
Evet, bilgilendirme 13.083 altın.
Cevap göster, izle, düğme.
Burada cevabı gösteriyor, izle diyor.
Cevap göster, 30 altın, düğme.
Bir de cevabı 30 altınını alıyor ve sana doğru cevabı. Yalnız bunu da söylemiyor o doğru cevabı. Sadece biliyorsun ve orası ne oluyorsa doluyorsa doluyor oranın harfleri. Yani bunu fazla kullanmıyorum. Google'a ya da oradaki siteleri Siri'ye söyleyip oradaki sitelerdeki anlamı.net'e falan bakıyorum. Buradan da çıkıyorum.
Cevap göster, 10, 10, 13, 13, 13.083 altın, düğme. Ses, fiber, ipucu, Mikrofon. Cevap göster. O. İp. İp. İptal. Düğme.
Bunu da iptal dedim.
Boş. Sol. Boş. Boş. Büyük L. Boş. İptal. Düğme.
Şimdi sayıların üstünde iptal var.
Emoji. İptal. İpucu. Düğme.
İpucunu söylemiştik zaten. İptal.
Tamam. Düğme.
Tamam.
Boş. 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 Boş.
Şimdi boş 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 boş. Ne diyelim buna? Devre arası mola galiba.
Büyük L. Büyük L. Muş. Büyük O. Büyük L. Büyük A. İptal. Düğme. İpucu. Tamam. Düğme. Tamam.
Bu değilmiş. Bu yanlış. Bakalım ne çıkacak.
İptal. Düğme.
İptal diyorum.
İptal. Çadır gibi araçlardan oluşturulan konak yeri. Devre arası. İstatistikler. Devre arası. Çadır gibi araçlardan oluşturulan konak yeri. Düğme.
Çadır gibi araçlardan oluşturulan
Devre. Çadır gibi araçlardan oluşturulan konak yeri. Düğme. Devre. Çadır gibi araçlardan oluşturulan konak yeri. Düğme.
konak yeri.
Başlıklar. Eylem. Karakterler. Sözcükler. Konuşma hızı. 90. 85. 80. 70. 70. 65. Sözcükler. Boş. Sol. Çadır gibi araçlardan oluşturulan konak yeri. Düğme.
Evet, çadır gibi araçlardan oluşturulan konak yeri. Bunu tıklıyorum.
Çadır gibi araçlardan oluşturulan 4 harf. İptal. Düğme.
4 harfmiş. İptal.
İpucu. Düğme. Tamam. Boş. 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 Boş.
Evet, hiç harf çıkmamış. Bu da boş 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 boş. Kamp diyelim bakalım.
Büyük L. Büyük K. Büyük A. Büyük M. Büyük O. Büyük P. Büyük yumuşak G. Tamam. Düğme.
Yumuşak G'nin üstünde tamam var.
Tamam.
Tamam, bu doğruymuş. Böyle bir ses çıktı.
Boş. Boş. Solda. Kırmızı mavi karışımı renk. Düğme.
Evet, kırmızı mavi karışımı renk. Mor diyeceğiz buna da.
Kırmızı mavi karışımı renk. 3 harf.
Tıkladım.
Dikey.
3 harf dikey diyor. Yani tıklayınca söyledi bunu VoiceOver. 3 harfmiş, dikeymiş. Mor yazalım bakalım.
Büyük M. Muş. Büyük O. Büyük L.
Evet, mor yazdım.
İpucu. Düğme. Tamam. Düğme. Tamam.
Bu değilmiş. Mor değilmiş. Ne ki 3 harf?
İptal. Boş. İptal. Düğme. İpucu. Tamam. M. Boş. Boş.
Ha, pardon. Evet, M yazılıymış orada. Bakmamışım ben. Ona bakacağız. Boş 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 demiyor. Birinci harfi M. iki tanesi boş. Mor yazıyorum. O, R.
Büyük O. Büyük T. Büyük L. İpucu. Düğme. Bo. İpucu. Düğme. İptal. İpucu. Tamam. Düğme. Tamam.
İpucunun sonunda tamam var.
Büyük L. P. Yukarıdan aşağı ok. Boş. Kırmızı. Büyük O. M. U. P. 1. Dağların veya tepelerin üst bölümü. Düğüm. Boş. Solda. Büyük. Boş. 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 Büyük. Boş. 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 Büyük. Boş. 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 Büyük O. Boş. Dağların veya tepelerin üst bölümü. Düğme.
Evet, dağların veya tepelerin üst bölümü. Bunu tıklıyorum.
Dağların veya tepelerin üst bölümü. İptal. Düğme. İpucu. Tam. Boş. Boş. L. Boş.
Evet, boş boş, R boş. İki harfi, üç harfi yok. R çıkmış üçüncü harfi. Boş boş dediği ikisi boş. Birinci, ikinci R, P diyor. Sarp mı acaba?
Büyük D. Büyük S. Büyük A. Büyük P. İpucu. Düğme. Tamam. Düğme. Tamam.
Yok, değilmiş. Bunu bilemedim.
İptal. Düğme.
İptal diyorum.
İptal. Menü. Geri. İstatistik. Devre arası. Düğme. Çadır gibi araçlardan oluşturul. Boş. Kırmızı mavi karışımı. Kısa. K. Büyük A. K. Kısa posta ve telgraf teşkilatı. Düğme.
Evet, kısa posta ve telgraf teşkilatı diyor. Buna da PTT yazalım.
Kısa posta ve telgraf teşkilatı.
Tıkladım.
Büyük yumuşak G. Büyük P. Büyük Y. Büyük T. Büyük T. İpucu. Düğme.
İpucunun sonuna geliyor.
Tamam. Düğme. Tamam.
Aa, o da değilmiş.
Tamam. Boş. Boş. Kırmızı mavi büyük L. Boş. P. Yukarıdan aşağı ok. Tamam. Düğme. İpucu. Büyük P. İpucu. Düğme. Tamam. P. Boş. Boş.
Zaten P yazılmış orada. İki tane T yazıyoruz.
Büyük U. Büyük Y. Büyük T. Büyük T.
Evet, yazılanları yazmıyoruz.
P. T. T. İpucu. Düğme. Tamam. Düğme. Tamam.
Evet, bu da oldu.
Büyük L. Devre arası. Çadır. Boş. Kırmızı. Kısa. K. Yuk. Büyük A. K. Kısa posta ve telgraf teşkilatı. K. Büyük A. M. P. Bir oto. Dağların veya bir otomobil parçası. Düğme.
Evet, bir otomobil parçası diyor.
Bir otomobil parçası.
Onu tıkladım.
3 harf. Yatay.
3 harf yataymış bu da.
İptal. Düğme. İpucu. Tamam. Boş. O. T.
Evet, boş O, T. Rot acaba? Rot mu ki R yazayım bakayım. Bak neler çıkmış.
Boş. O.
Evet, O, T'si var.
Büyük W. Büyük. Büyük L. Rize.
R yazdım.
İpucu. Düğme. Tamam. Düğme. Tamam.
Evet, bu da oldu.
Büyük T. M. P. 1. D. R. Büyük O. Büyük. Boş. Boş. Büyük L. Büyük T. Büyük T.
Tamam.
Büyük L. Boş.
Bir tanesi kaldı.
Boş. İptal. Düğme. İpu. Tam. Boş. Boş. L. T. Dağların veya tepelerin üst bölümü.
Dağların ve tepelerin üst bölümü. Sırt mı acaba? R, T'si çıkmış. S, I yazalım bakalım.
Büyük S. Büyük I. I. İpucu. Düğme. Tamam. Düğme. Tamam.
Evet, bu da oldu. Bir tanesi yok.
Büyük T.
Devre arası yok.
Kır, M. Yukarı. Büyük. K. Kısa post. Büyük L. M. Kırmızı. Boş. Çadır. Devre arası. İstatistik. Devre arası. Düğme. Devre arası.
Bakalım devre arası neymiş?
4 harf. İptal. Düğme. İpucu. Tam. Boş. A. R. I.
Evet. Arı var. Arısı var. Yarı herhalde. Y yazalım bakalım.
Büyük U. Büyük Y. İpucu. Düğme. Tamam. Düğme. Tamam.
Böyle bitince de böyle bir ses oluyor.
Bilgilendirme. İstatistik.
İnce, ince bir ses oluyor. Ve söylüyor.
İstatistik. İstatistik.
İstatistiğini söylüyor.
325.
325
Oynanan.
oynanan yanında.
320.
320 bitirilen.
Bitirilen. 98.
98 bitirilen.
Bitirilen. 12.
12 seri bitirilen.
Seri bitirilen. 69.
69 seri rekoru.
Seri rekoru. Tamam. Düğme.
Tamam diyorum.
Tamam. Ses efektleri. Anahtar düğme. Açık.
Evet, şimdi menüye bakalım. Ne çeşit bulmacalar nelerle ilgiliymiş.
Günlük mini. Kolay bir oyna. Düğme. Kolay bir paketindeki 30 bulmacadan 3. bulmacaya devam. Günlük mini. 8 Mart Cuma. Tamamlanmış. Sonraki mini. 3 saat. 11 dakika. 54 saniye.
Evet, 3 saat sonra yenisi gelecekmiş.
Düğme.
Bu tamamlanmış diyor. Sağa gidiyorum.
Kolay bir paketindeki 30 bulmacadan 3. bulmacaya devam et. Düğme.
Evet, kolay bulmacadan 3.'ye devam et diyor.
Ben ikisini yapmışım kolaydan. Şimdi oynaya tıklıyorum.
Oyna. Düğme. Ayarlar. Düğme. Oyna. Düğme. Kolay. Kolay. Başlangıç. Klasik. Düğme. Çengel. Başlık. Kolay. Düğme.
Kolay var. İlk bölüm kolay. Kolayda kaç tane varmış? Tıklıyorum.
Kolay 1, kolay 2, 30 bulmaca, kolay 3, 30 bulmacadan 0 tanesi tamamlanmış. Düğme.
Evet, kaç tane yaptığımız 30 tane oluyor bir bulmacada. 2 tanesini yapmışım bakın.
Kolay 1, 30 bulmacadan 2 tanesi tamamlanmış. Düğme.
Evet, 2 tanesini yapmışım.
Kolay 2, 30 bulmacadan 0 tanesi tamamlanmış. Düğme.
Kolay 2'yi yapmamışım.
Kolay 1, 30 bulmacadan 2 tanesi tamamlanmış. Düğme.
Kolay 1'den de 2 tane yapmışım. Gerisi duruyor.
Kolay 2, 30 bulmacadan 0 tanesi tamamlanmış. Düğme.
Evet, hiçbirini yapmamışım 2'den.
Kolay 3, 30 bulmacadan 0 tanesi tamam. Kolay 4, 30 bulmacadan, kolay 5, 30 bulmaca, kolay 6, 30 bulmacadan 0 tanesi tamam.
Hepsi böyle.
Kolay 7, 30 bulmacadan 0 tanesi tamam. Kolay 8, 30 kolay 8, 30 bulmacadan 0 tanesi tamamlanmış.
Şimdi 8 tane kolay var.
Düğme.
Geri geliyoruz.
Çengel, geri düğmesi. Çengel, klasik, düğme. Kolay, düğme, başlangıç, düğme.
Bu başlangıç ücretli olanlarda, yani ben bunu satın almıştım. Reklamsız bölümünü. Başlangıç öbürlerinde yok galiba, reklamlı olanlarda. Bunu özel günlerde, bayramlarda, yılbaşlarında falan indirim oluyor. Bilmem ne kadar indiriliyor. Ben hep biraz oldu alalı.
Başlangıç, düğme.
Başlangıça giriyorum. Kaç tane varmış?
Başlangıç 3, 30 bulmacadan 0 tanesi, başlangıç, başlangıç, 30 bulmacadan 0 tanesi tamamlanmış, düğme. Başlangıç 2, 30 bulmacadan 0 tanesi tamamlanmış, düğme.
Evet, 2. Bunları da yapmamışım ben.
Başlangıç 3, 30 bulmacadan 0 tanesi tamamlanmış, düğme.
Evet, hiçbirini yapmamışım bunların. O yüzden bunları geri geliyorum.
Çengel, geri düğmesi. Çengel. Tema, düğme. Klasik, düğme, başlangıç, klasik, düğme.
Klasik tema var. Yani klasik bulmaca var.
Klasik 0, klasik 1, 30 bulmacadan 0 tanesi tamamlanmış, düğme. Klasik 2, 30 bulmacadan 0 tanesi tamamlanmış. Büyük boy, klasik 3, 30 bulmacadan 0 tanesi tamamlanmış, düğme.
Birisi büyük boymuş. İkisi normal. Büyük boy üçüncüsü.
Büyük boy, klasik 4, 30 bulmacadan 0 tanesi tamamlanmış, düğme.
4 de klasik büyük boy.
Klasik 5, 30 bulmacadan 0 tanesi tamamlanmış, düğme.
Evet, 0 tanesi.
Klasik 6, 30 bulmacadan 0 tanesi, büyük boy, klasik 7, 30 büyük boy, klasik 8, 30 bulmacadan 0 tanesi tamamlanmış.
Evet, burada da 8 var.
Büyük boy, klasik 8, 30 klasik 9, 30 bulmacadan 0 tanesi tamamlanmış, düğme.
9 var. Büyük.
Klasik 10, 30 bulmacadan 0 tanesi tamamlanmış.
10.
Büyük boy, klasik 11, 30 bulmacadan 0 tanesi tamamlanmış.
11.
Büyük boy, klasik 12, 30 bulmacadan 0 tanesi büyük boy, klasik 12, 30 bulmacadan 0 tanesi tamamlanmış.
Temel 12 tanesi var.
Düğme.
Birisi, ikisi küçük boy, öbürleri büyük boy. Şimdi bunların sonunda şey çıkıyor. Belki büyük boylarda bir cümle çıkıyor. Onu bilmiyorum. Yapmadım hiç klasikten. Kolaydan, başlangıçtan yapmıştım ya, sonradan hepsi gitti. Hemen sıfırlandıydı benim çengel.
Birinci klasiklerde galiba cümle mi çıkıyor bilmiyorum. Mesela hıçkırık vardı. Hıçkırık çıkmıştı birinden. Birinden Atatürk çıkmıştı. Yani o bulmacaları yaptıkça bir kelime oluşuyor.
Ses kap, çengel, geri düğmesi. Çengel, başlangıç, düğme, kılık, tema, düğme.
Tema diye bir şey var. Ona girelim.
Hayvanlar, müzik enstrüman, hay, te, çengel, geri düğme, tema, baş, hayvanlar alemi, 10 bulmacadan 0 tanesi tamamlanmış, düğme.
Şimdi hayvanlar diye bir bölüm var. Bunların da sonunda herhalde hayvanların isimleri çıkıyor.
Müzik enstrümanları, 10 bulmacadan 0 tanesi tamamlanmış, düğme.
Buradan da müzik enstrümanları çıkıyor.
İllerimiz, 10 bulmacadan 0 tanesi tamamlanmış, düğme.
İllerimiz. Yani Türkiye'nin illerini.
Ülkeler 1, 10 bulmacadan 0 tanesi tamamlanmış, düğme.
Ülkeler 1 var.
Ülkeler 2, 10 bulmacadan 0 tanesi tamamlanmış.
Ülkeler 2 var.
Ülkeler 3, 10 bulmacadan 0 tane.
3.
Ülkeler 3, 10 bulmacadan 0 tanesi tamamlanmış, düğme.
Ha, burada onar bulmaca varmış.
Ülkeler, ülke, illerimiz, 10 bulmacadan 0 tanesi tamamlanmış, düğme.
Bunlar hep onar onar. Öbürleri 30-30'du. Bunlar onar onar geri geliyoruz.
Ses kaydı sürü, çengel, geri düğmesi. Çengel, tema, düğme. Tema, düğme, tema, düğme.
Bu kadar. Demek ki başlangıç, pardon, kolay, başlangıç, klasik ve tema var. 4 çeşit bulmaca var. Şimdi geri geliyorum.
Menü, geri düğmesi, menü, geri düğmesi. Menü, günlük mini, 8 Mart, kol, oyna, ayarlar, ayarlar, düğme.
Şimdi ayarlara girelim.
Seçenekler, başlık. Tema, düğme.
Tema diye bir şey var. Hani bu görsel bir şey teması.
Varsayılan, seçili, düğme.
Varsayılan seçiliymiş. Ben de dokunmamışım herhalde.
Klasik, düğme.
Klasik varmış.
Gece, düğme.
Gece var bir de.
Gece, düğme. Ayarlar, geri düğmesi, ayarlar. Herhangi bir uygulama içi satın alım tam ekran reklam aldıklarımı geri yükle, düğme.
Aldıklarımı geri yükle diye bir şey var. Bunu mesela satın aldıysanız ya da telefonunuza yeni kurduysanız satın alıp bunu geri yükle dediğinizde satın aldığınız, tabii Apple kimliğinizle indireceksiniz. Geri yükle dediğinde geri yükleniyor.
Herhangi bir uygulama içi satın alım tam ekran, menü, geri düğmesi. Menü, geri, ayarlar, düğme.
Evet, bu da ayarlardı.
Kolay bir paketindeki 30 bulmacadan 3. bulmacaya devam et, düğme.
Şimdi üçüncü bulmacaya devam etti. Birkaç tane sizinle yapalım. Yani nasıl bir olduğunu biraz daha görelim.
Birinci bulmaca, hıçkırık, üçüncü bulmaca, 0 tamamlanmış, düğme.
Evet, birinci bulmaca hıçkırık çıkmış.
Kilitli, düğme. Üçüncü bulmaca, 0 tamamlanmış. İkinci bulmaca, karalama, 100 tamamlanmış, düğme.
Karalamaymış ikinci bulmacada.
Üçüncü bulmaca, 0 tamamlanmış, düğme.
Üçüncü bulmacaya gireceğim ben.
İlbaye, düğme.
Şimdi en üstte köşeye gidiyorum parmağımla.
Kolay bir, geri, temizle, düğme, ilbaye, düğme.
Şimdi temizle, yaptığınız şeyleri temizleyip bir daha yapabiliyorsunuz. Temizle dediğimizde yaptıklarınızın hepsi siliniyor.
İlbaye, düğme.
İlbay diye bir kelime var en üst sol köşede. Bunu tıklıyorum.
İlbayi. 4 harf, boş, boş, büyük U.
4 harfliymiş bu.
4 harf, boş, yukarıdan aşağı ok. Büyük U. U, iptal, düğme.
İptali buldum.
İpucu, düğme, tamam, düğme, boş, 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 boş.
Boş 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 boş. Sola gidiyorum.
İlbayi.
İlbay diyor. Bir daha sola gidiyorum.
4 harf, dikey.
4 harf dikey diyor. Sağa gidiyorum.
İlbayi.
İlbay. Sağa gidiyor.
Boş, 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 boş.
Boş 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 boş.
Tamam, düğme.
Tamam geliyor.
İpucu, düğme.
İpucu geliyor. İptal geliyor.
İptal, düğme. Büyük Q. İptal, ipucu, düğme.
Şimdi sayılara geliyorum. Harflere geliyorum. Vali yazıyorum buraya.
Büyük C. Büyük V. Büyük A. A. Büyük K. Büyük L. Büyük I.
Şimdi
V. A. Tamam, düğme.
okuyor sana VALI.
İpucu, düğme, tamam, düğme.
Tamam tıklıyorum.
Tamam.
Bu doğru.
Kolay bir, temiz, ilba, kanun, düğme.
Kanun tıklıyorum.
Kanun.
Kanun kaç harfmiş?
4 harf, boş, yukarıdan aşağı ok.
Evet, 4 harf diyor. O da 4 harf yasa. Yasa yazalım ona da.
Büyük U. Büyük Y. Büyük A. Büyük S. Büyük A. Büyük P. İpucu, düğme, tamam, düğme.
Tamamı tıklıyorum.
Tamam.
Olmamadı bu.
İpucu, düğme, tamam, boş, A, boş, boş.
Ha. A yazıldığı için ben ona bakmıyorum. A'sı yazıldığı için Y, S, A yazacağım ben.
Büyük Y. Büyük A. Büyük B. Büyük S. Büyük A. İpucu, düğme.
İpucuyu buldun mu hemen sola gidiyorsun.
İptal, düğme, ipucu, tamam, düğme, tamam.
Tamam, doğru.
Türkiye'nin bir ili, düğme.
Evet, kendiliğinden söyledi. Türkiye'nin bir ili.
Boş, yukarıdan aşağı, boş, boş, yukarıdan aşağı, boş, boş, soldan sağ, boş. Mecaz, yeni, kullanılmalı, boş, soldan sağa ok. Boş, boş. Kolay bir, temiz, il, kanun, ve, soldan aşağı, onarma, kapatma, ve, soldan aşağı ok, kanun, düğme, ve, soldan aşağı ok. Ve, soldan, onarma, kapatma, düğme.
Evet, onarma kapatma diyelim. Bunu tıklayalım.
Onarma, kapatma. 4 harf, iptal, düğme. İpu, tam, boş, a, boş, boş.
Evet, yama diyelim buna da.
Büyük L. Büyük Y, büyük U. Büyük Y. Büyük A. Büyük M. Muş. Büyük A. İpucu, düğme, tamam, Y, A, A, M.
Olmadı, yanlış yazdım galiba.
Tamam, düğme, Y, A, A, M. Tamam, düğme.
Tamamın solunda yazdığım yazıyı görüyorum. Şöyle tamam deyip tekrar yazacağım.
Y, A, tamam, düğme, tamam, boş, A, boş, boş.
Evet, Y.
Büyük L. Büyük Y. Büyük M. Muş. Büyük A. İpucu, düğme, tamam, düğme, tamam.
Evet, tamamı bulduk. Şimdi
Türkiye'nin bir ili, düğme. Kolay bir, geri düğmesi, temizle, düğme, ilbayi, düğme.
soldan sağa gittiğimde böyle yazıyor. İlbay, kanun.
Kanun, düğme. Ve, soldan aşağı ok.
V diye bir şey var. Valinin V'si gelmiş oraya.
Onarma, kapatma, düğme.
Onarma, kapatma.
İnce ip, kınnak, düğme.
İnce ip, kınlap.
Y, soldan aşağı ok. Umumi, düğme.
Umumi.
Boş, soldan aşağı ok.
Şimdi burada boş var. Buraya harf gelmemiş. Burada boşların hepsinin kapanması lazım. Yani boş bulduğunuz yere tıklayın. İyice biraz büyükçe bir şey bu. Bulmaca. Tabii ki şeyler gibi değil herhalde. Klasik büyükler var birkaç tane. Burayı tıkladığımız zaman boş, mesela boşu tıklayalım bakalım.
Olağanüstü irilikte olan, düğüm, boş, soldan aşağı ok. Boş, soldan aşağı ok.
Boşu tıkladım.
5, iptal, büyük O. Büyük O. Sil. İptal, düğme, ipucu, tam, boş, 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 boş.
5 harfli bir şey. Neymiş bu?
Umumi.
Umumi. Umumi. Umumi nedir? Genel. Yazalım. Hiçbir harfi yok bunun.
Büyük G. Gire. Büyük L. Büyük E. Büyük N. N. Büyük S. Büyük E. Büyük L. İptal, düğme, ipucu, tam, G, E, N, E, L.
Tamamın solunda yazıyı okutuyorsunuz.
Tamam, düğme.
Tamam var.
İpucu, düğme. Tamam, düğme.
Tamam'a basıyorum.
Tamam.
Doğruymuş. Bir tane daha yapalım.
Boş, soldan sağa ok. Kolay bir, geri, temiz, ilba, kanun, ve, soldan, onar, ince ip, kınnak, düğme.
Bu neymiş bakayım, bir çıkmış mı harfi? İnce ip kınnap denen şey.
İnce ip, kınnak. İpucu, düğme. Tamam, S, boş, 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 boş.
Evet, bir tek S harfi çıkmış. Bence ince ip sicim olacak. S'yi yazmıyoruz, icim yazıyoruz.
Büyük Ü, büyük İ. Büyük L, büyük C, büyük İ, büyük M. Tamam, düğme, S, I, C, I, M.
Evet, hemen tamamın sonunda S, I, C, I, M yazıyor ve tamamı tıklıyorum.
Tamam, düğme, tamam.
Evet.
Boş, yukarıdan aşağı ok.
Çengel bu kadar. Yani bu parmağımızı dolandırarak bulduğumuz kelimeleri tıklıyoruz. Özellikle ismini bildiğimiz kelimeleri. Harfleri çıktıkça da diğer kelimeleri bulmaya çalışıyoruz. Bugünkü anlatımım da bu kadar. Videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayınız kanalımıza. Bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Hepinize sevgiler.